Merhaba değerli arkadaşlar. Anlamın yapı taşlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün örtülü anlamdan çıkarımda bulunma günü. Bir metnin örtülü anlamı nasıl bulunur? Çıkarım nasıl yapılır? Ana fikre nasıl ulaşılır? Bugün bunları konuşacağız. Ö S Y M her yıl cümlede anlam başlığı altında üç veya dört tane soru tipiyle bu kısımdan karşımıza gelmekte. Şimdi öncelikle ben buraya başlamadan önce siz beni durdurup, videoyu durdurup şu kısmın bir notunu alın, ekran görüntüsünü alın. Kendiniz bir düşünün, yorum ne olabilir, örtülü anlamı ne olabilir, ana fikir ne olabilir? Ondan sonra ben yorumladıktan sonra tekrar videoyu açın, devam edin ki bu şekilde işlersek bizim için daha iyi olur. Şimdi örtülü anlam dediğim şey ne? Örtülü anlam paragrafta doğrudan söylenmeyen, üstü kapalı olarak sezdirilen imalardır. Paragrafta doğrudan söylenmeyen, üstü kapalı olarak sezdirilen imalara metnin örtük anlamı diyoruz. Örtülü anlamın olduğu cümlelerde genellikle bağlayıcı ifadeler, yani bağlaçlar dediğim kısım ve kıyaslama öbekleri bulunur arkadaşlar. Paragrafta doğrudan söylenmiyor. O paragrafta benim çıkartacağım ikinci yorum veya üçüncü yorum olarak karşıma çıkıyor örtülü anlam. O zaman ilk cümleye başlayalım. Şöyle geldim. Bir yazar olarak toplumsal konularda daha fazla yazman gerekiyor. Şimdi neye dikkat edeceğim? Bağlaçlara dikkat edeceğim. Kıyaslama öbeklerine dikkat edeceğim. Tümel ifadelere dikkat edeceğim. Bunlar bir metnin örtük anlamını veriyor. Anahtar kelimesini veriyor. O zaman bu cümledeki örtük anlamım daha fazla. Ha. O zaman toplumsal konularda az yazmış, fazla yazmamış. Yani neye teşvik edilmiş? Toplumsal konularda yazması için teşvik edilmiş yazara. Yani yazar daha çok bireysel konularda üretmiş. O zaman şöyle diyeceğim. Yazar daha çok, daha çok bireysel konularda, bireysel konularda üretmiştir. Yazar daha çok bireysel konularda üretmiştir. Yine metnin vurgusu şu: sanat toplum için olmalıdır. Çünkü toplumsal konularda daha fazla yazman gerekiyor demiş. Metnin diğer örtük anlamı sanat toplum için, toplum için olmalıdır. Hocam bir cümlede bir tane örtük anlam olur mu? Birden fazla da olabilir. Bazen iki tane olur, bazen üç tane olur. O cümleye göre değişir. Cümledeki mecazi anlama göre değişir. Biz de bunu deşeceğiz zaten sizde. O yüzden sürecimiz uzun, yolumuz uzun. Biraz emek istiyor. Öyle üç dakikada paragraf taktikleriyle, beş dakikada paragraf taktikleriyle olacak bir iş değil bu. Siz de emek vereceksiniz, oturup düşüneceksiniz, yazacaksınız. Ne demek istiyor olabilir şeklinde yorumlayacaksınız. Daha sonra videoyu açıp beni dinleyebilirsiniz. İkinci cümleye geldim. Ne demişim? Kökü maziye uzanmayan şiir. Kökü maziye uzanmayan şiir. Şimdi Ö S Y M böyle bir paragraf verirse arkadaşlar, seçenekte neyi kullanır? Mazi ifadesini kullandıysa seçenekte gelenek der. Gelenek. Veya seçenekte atıyorum eski der. Aynı kelimeyi vermez. Eş anlamlısını veya yakın anlamlısını verir bana. Zaten çeldiriciliği de bu şekilde yapıyor. Kökü maziye uzanmayan şiir, yani gelenekten beslenmeyen şiir, sonbahar rüzgarında savrulan kuru yapraklar gibi. Bak burada bir metafor kullanmış. Kuru yapraklara benzetmiş şiiri. Bir an için göğe yükselir. Bir an için göğe yükselir. Yani bir an için çok okunur, çok tutulur. Popüler olur. Daha sonra ne olur? Unutulur. Ha, o zaman anahtar kelimelerimi de tespit ettim. Metnin örtük anlamı şu o zaman.
Gelenekten beslenmeyen, gelenekten beslenmeyen şiir kalıcı olamaz. Kalıcı olamaz. Yani bir yan için göğe yükselir, bir yan için tutar, bir yan için okunur, popüler olur ama kalıcı olamaz, unutulur. Mühim olan o zaman sanatta, şiirde nedir? Gelenekten beslenmektir. Diğer cümleme geldim. Başarılı olmak için çıktığın yolda bir gözün başkalarının ne yaptığıyla ilgilenirse hedefine ulaşmak için kullanabileceğin tek gözün kalır. He, o zaman başkalarıyla uğraşma, başkaları ne der diye düşünme. Başkalarına odaklanma, sadece kendine odaklan. Eğer kendine odaklanmazsan başarılı olamazsın, eksik kalırsın. O zaman şöyle diyeceğim. Kişi, kişi başarılı olmak için, başarılı olmak için kendine odaklanmalı. Kendine odaklanmalı. Yazarın dediği gibi insan hakikatlere korkmadan tutunduğu sürece yaşam gücünün canlılığını duyumsayarak kendini kurtarabilir. Şimdi böyle bir cümle verirse Ö S Y M. Hakikatlere korkmadan tutunmak. Aynı sözcüğü değil de eş anlamlısı olarak ne der? Atıyorum gerçeklik der hakikat yerine. Gerçeklik. Yaşam gücünün canlılığını duyumsayarak kendini kurtarabilir. Kendini kurtarmak, atıyorum buna da özgürlük der. Özgürlük. Zaten aynı sözcüğü seçeneğe verirse seni çeldirmek için yapar bunu. Aynı sözcüğü niye versin? Ya eş anlamlısını verir ya yakın anlamlısını verir. O zaman şöyle bir baktım. Yazarın dediği gibi insan hakikatlere korkmadan tutunduğu sürece, yani insan gerçeklerden korkmamalı. Gerçeklerle yüzleşmeli. Ancak o zaman başarılı olabilir. O zaman örtülü anlamı şöyle dedim. Kişi gerçeklerle yüzleşirse, gerçeklerle yüzleşirse başarılı, başarılı olabilir. Bakın olabilir dedim. Kesin olur demedim. Çünkü zaten yüklemimde kurtarabilir demişim. Yani ihtimallik anlamı var. Bu da her zaman dikkat etmem gereken bir şey. Paragrafta ihtimal anlamı içeren bir sözcük varsa seçenekte de ihtimal anlamı içermeli. Paragrafta kesinlik anlamı içeren bir sözcük varsa en gibi, asla gibi, yalnızca gibi seçenekte de kesinlik anlamı olması gerekiyor. Hiç kimse özgür olmadığı halde kendini özgür sayan bir insandan daha fazla köle değildir. Şuradaki vurgum önemli. Daha. Kıyaslama öbekleri benim için önemli demiştim. Konu ne? Özgürlük. Konu özgürlük. Hiç kimse özgür olmadığı halde, yani kişi özgür olmadığı halde kendini özgür sayıyorsa, ben özgürüm diyorsa en büyük köle odur. O zaman mühim olan şey burada farkındalık. Mühim olan şey burada bilinç. O zaman şöyle yorumlayabilirim ben bu cümleyi. Kendini özgür sayan, kendini özgür sanan, özgür sanan kişiler, kendini özgür sanan kişiler aslında gerçek kölelerdir. Gerçek kölelerdir. Devam ediyorum. İnsanlara hizmet edip topluma fayda sağlayan güzel fikirler, tıpkı nadide tohumlar gibi. Güzel fikirler, nadide tohumlar gibi. Bakın yine bir benzetme kullanmış.
İyi gübrelenmiş, güneş gören topraklarda büyür. Topraklarda. Bak bu ifadeyi kullanır. Seçeneğe mekan der. Seçeneğe çevre der. Aynı kelimeyi kullanmaz. Güzel fikir sözcüğünü cümlesini e, paragrafta kullanır. Seçenekte nitelikli fikir der veya nitelikli edebi ürünler der. Bu şekilde yapacak çeldiriciliği. Sadece oralarda renkli çiçekler açar. Sadece oralarda. Oralarda dediği yani o topraklarda renkli çiçekler açıp tatlı meyveler verir. O zaman arkadaşlar nitelikli bir fikrin ortaya çıkması için önemli olan uygun koşullardır. O zaman şöyle yorumlayacağım. Nitelikli fikirler, nitelikli fikirler veya nitelikli edebi ürünler, nitelikli fikirler uygun kültürel mekanlarda veya şartlarda, uygun kültürel şartlarda oluşur. Nitelikli bir fikrin oluşması için uygun kültürel ortamların, kültürel şartların olması gerekiyor. Yoksa oluşmaz. Yani mekanın önemi, çevrenin önemini vurgulamış cümle. Devam ediyorum. Cumhuriyet dönemi şairleri. Şimdi Cumhuriyet dönemi şairi dediği bin dokuz yüz yirmi üçten yukarı doğru çıkıyor. O zaman modern şairler bunlar değil mi? Modern şairler. Buradaki kastım benim modern şairler. Divan şiiri dediği şey on üçüncü yüzyılda başlayıp on dokuzuncu yüzyılda biten bir edebi dönem. Divan şiiri. O zaman biz buna klasik şiir diyebiliriz değil mi? Eski şiir diyebiliriz. Divan şiirinden kastım da klasik şiir veya eski şiir. Cumhuriyet dönemi şairleri divan şiirine kıyasla imgeyi, imgeyi, şiirin en başat ögesi imge. Ne demekti? Şairin zihninde oluşturduğu hayal. Cumhuriyet dönemi şairleri divan şiirine kıyasla imgeyi daha özgün kullanmıştır. Ha, yani demek ki divan şairleri de imgeyi kullanmış ama modern şairler bunu daha özgün kullanmış modern şairler. O zaman şöyle diyeceğim. Modern şairler gelenekçi şairlere göre, gelenekçi şairlere göre veya divan şairlerine göre veya klasik şairlere göre imgeyi daha canlı kullanmıştır. Daha canlı kullanmıştır. İmgeyi daha canlı kullanmıştır. Özgün yerine daha canlı der. Veya modern şairler klasik şairlere göre daha özgün imgeler kullanmıştır. Daha canlı buluşlar ortaya çıkarmıştır der. Modern şairler klasik şairlere göre yeni bir kapı açmıştır. Yeni bir ekol oluşturmuşlar. Bu şekilde yorumlar yapar. Diğer cümleme geldim. Tarihçilerin sıklıkla ifade ettiği üzere geçmişi anımsayamayanlar, geçmişi anımsayamayanlar onu yinelemek durumunda kalır. Ha, o zaman biz eğer geçmişi anımsamazsak, yani geçmişten ders çıkarmazsak aynı hataları tekrar yaparız. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim geçmişteki hatalarımızla yüzleşmemiz ve tarihi kendimize kılavuz almamız gerekiyor. Ancak bu şekilde daha iyi adımlar atabiliriz. O zaman şöyle diyeceğim. Şöyle yorumlayabilirim. Tarihi kendimize kılavuz edinmeliyiz. Tarihi kendimize kılavuz edinmeliyiz. Metnin örtük anlamı. Yüzleşmeliyiz geçmişimizle. Geçmişten ders çıkarmalıyız. Tarihi kendimize kılavuz edinmeliyiz ki geleceğe yön verelim. Değil mi? Evet, ne demişim diğer cümlemde? Küçükken hiç masal dinlememiş çocuklar büyüyünce kendi resimlerini bile cetvelle çizer. Bak yine bir vurgu. Buradaki vurgu önemli. Cemal Süreyya'nın sözü. Aynı zamanda bir sınavda çıkmış bir soru. Bu cümleyi kullandı Ö S Y M burada da. Cetvel burada metaforik olarak neyi simgeler? Cetvel. Cümledeki bağlamına bakalım. Küçükken hiç masal dinlemiyorsa hayal gücü gelişmez kişinin. Küçükken hiç masal dinlemeyen çocuklar büyüdükleri zaman ne yapar? Resim yaparken bile, resim çizerken bile neye ihtiyaç duyar? Cetvele ihtiyaç duyar. O zaman mekanik düşünür, robotik düşünür. O zaman şöyle diyeceğim. Küçük yaşlarda, küçük yaşlarda masal dinlemeyen çocuklar, masal dinlemeyen çocuklar mekanik düşünür. Mekanik düşünür. Yani robotik düşünür. Daha robotik, daha mekanik düşünür. Hayal gücü gelişmezse. Diğer cümleme baktım. Şimdi dedim ki arkadaşlar bazen birden fazla örtülü anlam olur. Ki cümle cümle gittim. Şu an biraz daha uzadı. Şu an biraz daha uzadı. Daha uzun bir metin gibi gözüküyor. Parçaya bakalım. Şiire olan inancı yok edecek fazlalıkta bir şiir üretimi. Şu ilk kısmı bir yorumlayalım. Bakayım burada ne demek istiyor şurada. Yani çok fazla şiir yazmak şiire olan inancı bitiriyor. Niteliksizleştiriyor bunu. O zaman önemli olan şiirde nicelik değildir, niteliktir. İlk cümlenin yorumu bu. Çünkü demiş ki çok fazla şiir üretimi şiire olan inancı yok ediyor. O zaman önemli olan çok fazla yazmak değil, iyi yazmak. O zaman ilk cümlem şu. İlk cümleyi yorumluyorum. Şiirde önemli olan, önemli olan nicelik değil, nicelik değil, niteliktir. Nicelik değil, niteliktir. Devam ediyorum. Hakiki şairi ister istemez daha sahici şeyler söylemeye itse de, yani bu durum çok fazla şiir olması piyasada hakiki şairi daha özgün şeyler yazmaya sürüklüyor. Herkese uyan genişlikte bir deli gömleği gibi, yine metafor kullanmış. Bakın, deli gömleği gibi. Herkese uyan genişlikte bir deli gömleği gibi. Ölçüsüz, kısıtlanamayan ve sınırları çizilemeyen bir duygu evreninin nesnesi olarak kendine her türlü izleği açma özgürlüğüne sahiptir. Yine bir anahtar kelimem özgürlük. O zaman arkadaşlar bu durum, yani çok fazla şiir üretilmesi, çok fazla şiir yazılması şairin neye itiyor? Özgün şiir yazmaya itiyor. Aynı zamanda şiir doğası gereği nedir? Ölçüsüzdür. Doğası gereği şiir. Sınır taşımaz, sınır tanımaz, doğası gereği şiir özgürlükten yanadır. Diğer örtük anlamlarım bunlar. O zaman şöyle diyeceğim buraya da. Şiir doğası gereği, şiir doğası gereği sınırsızdır, sınırsızdır, ölçüsüzdür. Yani ölçülere sığmaz, ölçülere sığmaz, özgürdür. Şiir doğası gereği özgürdür. Özgürlükten yanadır. Evet, şimdi cümlelerim burada bitti. Yorumlarım.
Şimdi benim yazmış olduğum sorular var. Onları çözelim. Bakalım. Yine ne yapacağız? Beni durdurun. Beni durdurun. Şöyle bir soruya bakın. Soruyu çözmeye çalışın. Ne diyeceksiniz? Ondan sonra videoyu devam ettirin. Benim çözümümü dinleyin. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, ilk sorumda ne demişim? Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenenle anlamca aynı doğrultudadır? Anlamca aynı doğrultuda. Cümleye bakalım. Yazmaya değer iki an vardır. Yazmaya değer iki an vardır. Biri başladığımızda, biri başladığımızda, yani önemli olan cesaret etmek, yazmaya başlamak. Diğeri ise yazdığınızı çöp kutusuna attığınızda. Yani elemek lazım. Yazdığını hemen beğenme, ince bir süzgeçten geçir. Eleme cesaretine sahip ol. Titiz çalış demek istiyor. Çöp kutusuna atmak yazmaya değer bir şeydir diyor. İki tane vurgum var o zaman. Bir, yazmaya cesaret et. İki, elemeye cesaret et. Yani titiz bir şekilde yaz. O zaman bakalım seçeneklere. Yazarlık sadece üretmekte değil, tükenmiş fikirleri ayıklamakla anlam kazanır. Şimdi üretmek, evet burası çıkıyor ama parça da şundan bahsetmiyor ki. Tükenmiş fikir. Sırf bu yüzden A seçeneğini eledim. Tükenmiş fikirle ilgili hiçbir şey yok cümlede. O zaman Adana gitti. Yazarlığın dönüştürücü gücü. Yazarlığın dönüştürücü gücü. Şimdi cümlede bir dönüştürücü güçten bahsediyor mu? Bakın anahtar kelimemi buldum. Dönüştürücü güç. Cümlede bundan bahsetmiyor. İlham dolu başlangıçlarda ve içsel farkındalıkta gizlidir demiş. E şimdi içsel farkındalık dediği şey, e, kısmen çıkartırım bu yorumu ama e, yazdıklarınızı çöp kutusuna atmakla ilgili bir şeyden bahsetmiyor Bursa'da ve dönüştürücü güçten bahsetmiyor. O zaman Bursa'da gitti. Kalıcı eserler. E zaten ilk cümleden eledim bunu. Kalıcılıkla ilgili bir şey yok ki. Bu da gitti o zaman. Yaratının özü, yani yaratıcılık, sanatsal yaratıcılık. Başlama kararlılığı, yani başlamak ve ayıklama cesareti. Ayıklama cesareti, yani çöp kutusuna atmak. O zaman cevap ne olmalı? Denizli olmalı. Sanatsal yetkinlik. Bundan bahsetmiyor ki. Sanatsal yetkinlik, sanatsal uzmanlaşma. Bununla ilgili bir şey yok ki. Edirne'de gitti. Bak diğer kısım çıkabilir. Başlangıçtaki saflık ile bitişteki seçicilik. Ama şuradan ötürü eledim. Evet seçeneğini. Devam ediyorum. Ödüller, ödül kurumları ve ödül mekanizmaları üzerine tek bir şey söylemek istiyorum. Katılmayalım, kazanırız. Katılmayalım, kazanırız. Yani pasif kalalım. Ödüllere katılmayalım diyor. Kazanmayalım, kaybederiz. Ha, mecazi bir anlam var değil mi? O zaman bakalım. Ödül alanlar sisteme dahil oldukları için uzun vadede değer kaybeder. Uzun vadede değer kaybetmekten bahsetmiyor arkadaşlar. Cümlenin aslında mesajı şu. Ödül yarışmalarına katılma. Ola ki katılırsan ve kazanırsan o zaman kaybedersin diyor. Yani katılmayacaksın. Katılmazsan kazanırsın. Katılım sürecindeki deneyim. Katılım sürecindeki deneyim. Yani bir nevi katılın diyor. Katılım sürecindeki deneyim sonuçtan bağımsız olarak kişiye değer katar. Yani deneyim kişiye değer katar demiş. İyi de cümlede katılma diyor sana. O zaman Bursa'ya gitti.
Ödül alan bireyler kazandıkları anda özgünlüklerinden taviz vermiş olur. Ödül alan bireyler kazandıkları anda. Şimdi özgünlükle ilgili bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Bir kelimeden ötürü Ceyhan'ı da eledim. Ödül için mücadele edip hedefe ulaşmak. Ödül için mücadele edip, yani ödül yarışmasına kazanmak. Mücadele etmekten kastım bu. Hedefe ulaşmak, yani o ödülü almak aslında gerçek kayıptır. Evet, birebir cevabımı oluşturdu D seçeneği. Kazanamayanların yaşadığı kayıp ödül mekanizmasını sorgulatır. Arkadaşlar ödül mekanizmasını sorgulatmakla ilgili bir şey yok. Cevap Edirne'de olamaz. Diğer soruma geldim. Evet, biraz daha uzadı. Şöyle. Ne yapacağım ben? Öncesi çözmeye çalışın tabii. Daha sonra beni dinleyin. Ben anahtar kelimeleri tespit edeceğim. Soruma baktım. Bu parçadan yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Umberto Eco yazarın niyetini sorgulanamaz bir otorite olarak görmez. Ha, demek ki biz ne yaparız? Yazarın niyetini sorgulayabiliriz. Ama okurun her yorumunu da serbest bırakmaz. Yani okur da istediği gibi yorumlayamaz diyor bir metne. Bunu da serbest bırakmıyor. Ona göre metin kendi kuralları olan, kendi kurallarını koyan ve anlamın sınırlarını kendi yapısıyla çizen bir oyun alanıdır. Gerçek ve kabul edilebilir yorum. Gerçek ve kabul edilebilir yorum. Bu oyun alanının içinde metnin sunduğu ipuçlarını takip ederek hareket eden yorumdur. Yani ne okurun yorumu gerçek ve doğru, ne yazarın yorumu gerçek ve doğru. Tek gerçek ve doğru yorum metnin kendisi. Metnin kendisine bakacağız. Metindeki ipuçlarından yola çıkarak yoruma ulaşacağız. Elbette yazarın yorumu okurun yorumundan daha sağlıklı olabilir. Yani yazar kendi yazdığı metni, kendi yazdığı kitabı okurdan daha etkileyici, daha iyi bir şekilde yorumlayabilir diyor. Veya metnin anlamı yazarın niyetini aşabilir. Yani metnin kendisi yazarın demek istediği şeyden daha farklı bir şeyler de söylemek isteyebilir diyor. Bazen de yazar niyetini açıkça anlatmak istemeyebilir. Yani yazar bazen okuyucuyu yanıltır. Açıkça derdini söylemez metinde. O zaman tek gerçek doğru metin. Biz metne güveneceğiz. Ne yazara güveneceğiz, ne okuyucuya güveneceğiz. Metne bakacağız. Metne sadık kalarak yorumlayacağız. Bakalım. Okurun niyetinin yazarın niyetiyle her zaman, bak vurguyu gördük mü kesinlik ifadesini? Adana gitti. Okurun niyeti yazarın niyetiyle her zaman örtüşüyor mu? Hayır. Yazarın niyetinin eserin anlaşılmasına hayır. Yazarın niyetinin eserin anlaşılmasına. Zaten ne demişti bana? Yazarın niyetini sorgulanamaz bir otorite olarak görmez diyor. O zaman buna da ulaşamam. Okurun metni yorumlarken sınırsız bir özgürlüğe sahip oldu. Hayır. Değil mi? Ne demişti? Okurun her yorumunu da serbest bırakmaz. O zaman Ceyhan da gitti. Doğru yorumun yazarın açıklamalarıyla mümkün olabileceğine. Hayır. Çünkü otorite olarak kabul etmiyordu bunu. Hatta ne diyordu? Yazar niyetini açıkça anlatmak istemeyebilir. Yani yazar açıkça söylemek istemeyebilir. Yazar atıyorum belki bilinçaltındaki bir duyguyu yazdı. Ee, okuyucunun bilmesini istemediği bir şey yazdı ve bunu metaforlarla yazdı, imgelerle yazdı. O zaman yazarın yorumu okuyucuyu yanıltabilir. O zaman ne oldu? Deniz de gitti.
Bir metnin yazarın öngöremediği anlamlara da, yazarın öngörmediği anlamlara da kapı araladığına. Evet, bir metin yazarın öngörmediği anlamlara da kapı aralayabilir. Çünkü burada bana ne demişti? Elbette yazarın yorumu okurun yorumundan daha sağlıklı olabilir veya metnin anlamı yazarın niyetini aşabilir. He, metnin anlamı yazarın niyetini aşıyorsa metnin anlamı. Bir metnin yazarın öngörmediği anlamları da kapı araladığına yorumuna ulaşabilirim. O halde cevap Edirne. Şöyle geldim, bir tane daha sorum var burada. Bu tartışmaya göre Squid Game dizisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Squid Game dizisi bireysel gücün ve sistemin acımasız kurallarının yüceltildiği, acımasız kurallarının yüceltildiği bir yapı üzerinden toplumsal eleştiri sunar. Bu yapıda güçlü olanın hayatta kalıp yatırımını arttıracağı inancı öne çıkarılırken zayıf olanın sistem tarafından hızla elenmesi en uygun kazanır, en uygun olan kazanır anlayışını dramatize eder. Öte yandan dizide gösterilen ölümcül oyun koşulları izleyiciyi sosyal darwinist bir düzenin meşrulaştırıldığını düşündürebilir. Bak, düşündürebilir diyor. İhtimal anlamı. Bunlar önemli arkadaşlar. Ancak karakterlerin zaman zaman dayanışma göstermesi, karakterlerin zaman zaman dayanışma göstermesi, güçlü zayıf ayrımını kırarak empati kavramının ve insanlık vurgusunun ön plana çıkmasını sağlar. Yani dizide sadece mücadele yok. Dizide sadece rekabet yok. Dizide aynı zamanda empati de var. İkisi de aynı anda işleniyor dizide. Bu çelişkili etki, bu çelişkili etki dizinin yalnızca bireysel rekabete değil aynı zamanda insan psikolojisi ve toplumsal dayanışma temalarını da kaydığını gösterir. Yani sadece mücadele yok dizide, sadece rekabet yok. Böylece Squid Game neoliberal değerlerle donatılmış rekabetçi bir evren sunarken, rekabetçi bir evren sunarken aynı zamanda izleyiciyi güç, adalet ve insanlık üzerine düşünmeye de iten katmanlı bir anlatıya dönüşür. O zaman bakalım hangisine ulaşılabilir? Bireysel başarıyı nihai kurtuluş olarak yücelttiğine. Hayır. Zaten bireysel başarıyı kurtuluş olarak yüceltmiyor. Empati kavramını da vurguluyor dizi. O zaman Adana gitti. Rekabetçi yapısıyla insani değerler arasındaki gerilimi yansıttığını. Evet. Bir yandan rekabetçi yapısı var, bir yandan insani değerler var. İkisi arasındaki gerilimi yansıtıyor bana, değil mi? İkisi arasındaki gerilimi yansıtıyor. O zaman cevap Bursa. Sosyal Darwinist düzeni doğal ve kaçınılmaz olarak. Kaçınılmaz olarak mı sunuyor bunu? Kaçınılmaz olarak sunmuyor. Değil mi? Ceyhan da olamaz. Empatinin rekabet ortamında stratejik bir zafiyet doğurduğuna. Şimdi empati kötü bir şey diyor mu? Hayır, bundan bahsetmiyor. Empati eksiklik oluşturur demiyor. Rekabetin insan doğasının ayrılmaz parçası olduğunu savunduğuna. İnsan doğasının ayrılmaz bir parçası mı rekabet? Hayır. Bundan da bahsetmiyor. Değil mi? Çünkü empatinin önemini de ne yapıyor? Vurguluyor dizi. O zaman değerli arkadaşlar, daha fazla uzatmadan videomuzu burada bitirelim. Kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz dersleri dinlemek istiyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.